Mübarek 3 aylar içerisindeyiz. Allah Resulü'nden nakledilen zayıf bir haber olsa da amel edilir bir haberdir. Efendimizin şöyle bir duası vardı. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bize bereketli eyle. Bizi Ramazan'a eriştir. Selefimiz daha 6 ay kala Ramazan'a, Ramazan hazırlığına başlarmış. Bu hazırlık pide, pilav, kuşbaşı, kavurma hazırlığı değil tabi. Zikir, evrat, tesbih, oruç, Kur'an tilaveti değil mi? Bu şekildeki bir manevi hazırlık. Bu anlamda işte bizler özellikle bu zamanlarda Kur'an ile daha bir hemhal olmamız gerekiyor. Rabbimizin zikriyle daha bir hemhal olmamız gerekiyor. Bunun öncülü anlamında da özellikle bizim hani toplumumuzda bir takım böyle günler kutlanır. İşte Regaib Kandili, Berat Gecesi, işte Miraç Gecesi gibi geceler vardır. Biz bu tür kandillerin olmadığını söylediğimizde bazen bize la bunlar hiçbir geceye inanmıyor. Bunlar İsra'ya inanmıyor, Miraç'a inanmıyor. Bunlar işte hani dine inanmıyor gibi bir yafta vuruluyor. Tekrar söyleyeyim kardeşler, bizler İsra'ya da inanıyoruz, Miraç'a da inanıyoruz. Bizler dinde sabit olan her geceyi biliyoruz. Ancak bizler o gecelere has uydurulan ibadetlere karşıyız. Adam video yapıyor. Münafıklar bu namazı kılmaz. Başlık bu. Bak. Münafıklara zor gelen namaz. Buyur hocam. İşte Recep'in içerisinde namaz vardır. 10 rekattır. İşte Fatiha'dan sonra ister İhlas okuyun, ister başka bir sure. Kim bunu 10 rekat olarak kılarsa her bir rekatı için ona cennette 100 köşk verilir. Bunu sahabe-i kiram bilmiyordu. Öyle mi? Yani bilmiyordu. Ebu Eyyub El-Ensari Hazretleri ta İstanbul'a geldi. Ya otur evinde Recep ayının 15. gününde bilemedin 27. gecesinde 12 rekat namaz kıl, 1200 tane köşkün oldu. Kardeşler biz buna karşıyız. Beleş cennet satılımına karşıyız. Cennetten beleş arsa satımına karşıyız. Değil mi? Birileri cihad ederken, birileri Allah için bedenlerini, canlarını, her şeyini feda ederken, birilerinin bunlar üzerinden insanlara din pazarlamasına karşıyız biz. İsra ve Miraç Olmuş mudur? Gerçekleşmiş midir? Evet, gerçekleşmiş. Birileri biz bu kandillere karşı çıktığımız için bu tür bir şeye de karşı çıktığımızı zannediyorlar. Tam tersi. İsra ve Miraç haktır. Hakikattir. İsra'nın inkarı küfürdür. Miracın inkarı da en azından dalalettir, bidattır. Biz buna iman ediyoruz. Ve bu gecede olağanüstü bir şeylerin gerçekleştiğini biz iman ediyoruz. Ancak tekrar söylüyorum, bu geceler üzerinden sadece o günlere has bir takım ibadetlerin uydurulmasına, özel oruçlar, özel namazlar gibi bu tür uydurma şeylere biz karşıyız kardeşler.